Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği fenomen dizisi Yalı Çapkını 13. bölüm çekimlerini devam ettiriyor. Ve tabi videomuzda 12. bölümden olan özel karelerde bulunmaktadır. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.